Okuyacağım şiir bir öğretmenler günü klasiğidir. Şefik öğretmenin hikayesidir. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Afyon Dinar ilçesi Sütlaç Köyü İlkokulu'nda öğretmenlik yapan Şefik öğretmen, bir gün o köye yakın Bostancı köyünde okulun duvarı üzerine çöker ve o yılın Ekim ayında yaşama gözlerini kapar. Öğrencilerini çiçeklere benzeten öğretmenin son sözleri ise şöyle olur. Bana çiçek getirin, dünyanın bütün çiçeklerini buraya getirin. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Bütün çiçekleri getirin buraya. Öğrencilerimi getirin, getirin buraya. Kaya diplerinde açmış çiğdemlere benzer. Bütün köy çocuklarını getirin buraya. Son bir ders vereceğim onlara. Son şarkımı söyleyeceğim. Getirin ve sonra öleceğim. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Kır ve dağ çiçeklerini istiyorum. Kaderleri bana benzeyen, yalnızlıkta açarlar, kimse bilmez onları. Geniş ovalarda kaybolur kokuları. Yurdumun sevgili ve adsız çiçekleri. Hepinizi istiyorum, hepinizi. Gelin görün beni. Toprağı nasıl örterseniz öylece örtün beni. Dünyanın bütün çiçeklerini istiyorum. Afyon Ovası'nda açan haşhaş çiçeklerini, bacımın suladığı fesleğenleri, köy çiçeklerinin hepsini, çoban yastığını, peygamber çiçeğini de unutmayın. Aman ha, Isparta güllerini de unutmayın. Hepsini, hepsini bir anda koklamak istiyorum. Getirin, bütün dünyanın çiçeklerini istiyorum. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Baharda Polatlı kırlarında açan, güz geldi mi Kop Dağı'na göçen, Yörükler yaylasında Toroslarda eğleşen, Muş Ovası'ndan Ağrı eteğinden, gücenmesin bütün yurt bahçelerinden, çiçek getirin örtün, çiçek getirin örtün beni, eğin türkülerin içine gömün beni.
Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. En güzellerini saymadım çiçeklerin. Çocukları, öğrencilerimi istiyorum. Yalnız ve çileli hayatımın çiçeklerini. O bakımsız ama kokusu eşsiz çiçek. Kimse bilmeyecek. Seni beni kimse bilmeyecek. Seni beni yalnızlık örtecek, yalnızlık örtecek. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Ben mezarsız yaşamayı diliyorum. Ölmek istemiyorum. Yaşamak istiyorum. Yetiştirdiğim bahçe yarıda kalmasın. Tarumar olmasın istiyorum. Perişan olmasın. Beni bilse bilse çiçekler bilir dostlarım. Niçin yaşadığımı ben onlara söyledim. Çiçeklerde açar benim gizli arzularım. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Okulun duvarı çöktü, altında kaldım. Ama ben dünya üstündeyim, toprakta. Yaz kış bir şeyler bilen toprakta. Çile çektim, yalnız kaldım ama yaşadım. Yurdumun çiçeklenmesi için daima yaşadım. Bilir bunu bahçeler, kayalar, köyler bilir. Şimdi sustum, örtün beni, yatırın buraya, dünyanın bütün çiçeklerini getirin buraya.